Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey şimdi H P Lazer'den buradan çek, şey çekmeyi göstereceğiz. Ben böyle bir şey çekeceğim. Şimdi bunu böyle koyuyorsunuz. İstediğiniz bir şey çekebilirsiniz. Kapattınız mı? Burada illa çıkması gerek değil. Bu alttan da çıkabilir. Şimdi şuraya basacağım. Tek burası. Tuna göster. Kameraman. Şuraya göster. İşte burası. Şey basıyorsunuz. Bak. Bıraktınız. O çekiyor artık tost makinesi gibi. Bakın arkadaşlar. Bir dakika, aldık. Prizi açmayı unutmuşum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bakın. Heh, çekiliyor. Heh, çekti arkadaşlar. Geliyor. Göstereceğim size. Şimdi kameraman şöyle.
Arkadaşlar.
Şunu alalım.
Alın bakın.
Göster.
Aynısı göstereyim.
Göster.
Şöyle koy.
Şöyle.
Arkadaşlar aynısı burada var.
Bakın çektik.
Bak yazılar da aynı abi. Razer, Razer. Ama tek şey arkadaşlar. Şuralar yeşil değil. Şu kısımları.
Evet, orası şey çıktı. Ama olsun, yine de çıktı.
Onlar sıkıntı. Evet çıktı.
Yani böyle kolaylıkla iki saat telefondan bilgisayardan gireceğim de onlara hiç gerek yok. Koy, bas. Ama şuraya basacağız. Şuraya. Şuraya. Şunlar değil. Şunlar değil. Tek şuraya arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.